Bloodhound'un ultisi neydi?
Glaz mod.
Yok canım, ciddi misin? Ne işte? Ul olayı ne?
Glaz mod. Glaz mod.
Tamam. Tamam.
Ayak izi falan takip ediyorum. Jackal artı Glaz. Yani daha nasıl info verebilirim kanka?
O zaman sen şunu bir al.
Seni öldürteceğim kodum.
<laughs> Çıldırıyorum.
Kahve kıyamet kopacak olmadı.
Hadi.
Buraya atlamadı mı lan elemanlar?
Adı kaçtı a**ım, nasıl kaçtı anlamadım.
Önümüzde.
Aha. Moruk o da kırık.
Gel şöyle geriye de alayım seni.
Geliyordur. Allah Allah, arkadan geldi ya. Bu da A T L'de. Shield kalmamış. Lan.
Al attım. Arkaya da attım.
Alacağım. Eyüp.
Just giving my shields a recharge. Upgraded and good to go.
Lan hostile var. Kanka bak.
Kaves dalabilir miyiz adama?
Değil.
Şurada.
Kalkan kurdu. Kapıdayım, bekliyorum. Girelim mi? Kanka herif bana bakıyor şu an kapıda.
Kırık kırık. Gel gel gel. Bana basıyorlar. Altta.
Öldü.
Reload. New kill leader. Eyes out for him. You hear that?
Olur.
Care package coming.
Kaldıracağım mı? sekizde falan kaldırsan olur.
Recharging my shield.
Yok olmaz.
Allah Allah. Karartı doksan dokuz oynuyorum hemen.
Hekakavle. Öyle mi oğlum?
Ee, H K K vlog. Lan bu. Tüh ya.
Battery lazım mı?
Ee, yo bir tane varsa alırım fazla.
Ah. Kanka shotgun oynuyor mu? Burada mor bolt var.
Shotgun bolt here. Level three.
Yok oynamıyorum ya. Ya arabaya binip gidelim ya. Geliyor şalom.
Çok mu uzak? Yo uzakta değil lan.
Ha. İyi hadi gel. Yürüyek.
Lootlanarak gidelim kanka. Bende mermi yok.
Okey.
Hmm, mermim yok.
Ya herif mal mısın? Adam arka giriyor kanka.
Ark ne? Ark çok güzel bir oyun aslında.
Yani kanka.
Here's your birthday present.
S S D'ne kurmak ister misin? Seri yapalım.
Tabii kanka başka isteğin paşam. Var mı? Al. Legendary Shotgun Bolt götüne sokarsın artık.
Of çok iyi be. Özelliği neydi bunun? Otomatik reload'a.
E, Legendary mi? Direkt otomatik reload hepsi.
Aha. Aynen.
No hostile memo. Şu ne? White Raven diye bir şey var. Ya nereye gidiyorsun ya?
Şuradalar kanka gel.
Hostile over there.
Gel gel seri gel.
Yürü yürü. Detected, detected.
Oğlum. Aşağı indi lan. Herif aşağı indi kanka.
Adamın götü yemedi oğlum.
Hemen altta bir yerde.
Atlasak mı ki aşağı?
Bir insan sonardan nasıl bu kadar korkabilir?
Ama bir daha bastım. Onun üç kişi kanka. Çatıda çatıda çatıda. Ş- Şurada çatıda. İki kişi çatıda. Bir kişi.
Altımızda da var.
Üçüncü de altımızda şu an o zaman.
Şöyle aşağı kayıyorum bir.
Kay kay.
Şimdi yani bekliyorlar kanka baksana yani. Bizim dalmamızı bekliyorlar resmen.
Ya bir şey diyeceğim Memo. Şu dağın arkasına geçsek ya şu map'in şu tarafından. Ya da direkt oradan şey yapıp map'in o tarafına geçsek ya dağın o ara so yola.
Niye?
Orada bekleyelim adamları biz de o zaman.
Aa, sen bilirsin kanka.
Ya da direkt adamları biz araya almaya çalışalım. Başka türlü olmuyor ki.
Bak dalmıyorlar birbirlerine, ben ona sinir oluyorum.
İyi. Evet. Ya üç kişi var orada. İki ayrı takım yani garanti. Saldırsana. Bak adım var burada. Adımlar atılmış burada. Adam var. Adam aşağı atlamış ha. Az önce.
Harvester'ı alayım mı?
Bir dakika.
Alıyorum.
Al al.
Next ring's not close.
Bak.
Tövbe yarabbim. Dalmıyorum kanka ben.
Dalma dalma çık. Allah Allah.
Böcekleri de aç. Alın a**ına koyayım. Gel hadi. Gelin a**ına kolumun yoluna hadi. Kanka bak böceğini şimdi.
Böcekler mi saldırıyor lan?
Böceklere saldırıyorlar herhalde. Neydi attı? Dalmam ki kanka böyle bir şeye.
Hayır oğlum. Çocukları saldırmıyorlar saldırmıyorlar. Biz gelince bize atıyor bir şey yapıyorlar. Ha ne alaka koyayım ya? Kanka bu, burada bir şey var. Bu ne? Kuş lan. Lan bu kuş. Nereye gidiyor bu kuş?
Ya, geçen adamı gösteriyor herhalde. İz, iz sürüyorsun.
Oy. Çok iyi lan.
Hah.
Med kit here.
Medkit de şey knockdown shield. Heat shield geldi, onu aldım, bir de helmet. Kaves şuradan gitmemiz gerekiyor. Çıkmaza, çıkmaza gidiyor öteki taraf.
Gidelim. Her türlü oradan gideceğiz yani. Koyayım ya. Ben de Mac de yok ha. Rampadan atlasak mı?
Light mag mi?
He.
Al.
Extended light mag here.
Oha.
Balon.
Var. Adım sesi mi duydum?
Gidiyorlar.
Gidiyorlar ha.
Just giving my shields a recharge.
Adamlar bizi bekleyecek şimdi değil mi?
Coming in. Big things
Geniş alak kanka.
Öyle yapalım. Yetişebileceğiz mi?
Yetişiriz. Heat shield'im var benim. Aa roket açtı, roket açtı.
over there.
Bunları kullan. Bunların roketi kullanak gel.
Evet tamam geliyorum.
Sıkma heriflere gitsinler.
Bitiyor şeyi.
Bas bas. Şuna tutunabilirsem. O ne koyayım ya. Anan yok yok sağdan gitme.
Ee, ananı avradını sikeyim.
Solda da çatışıyorlar.
Bak yine arada kalırsak.
Kahve, kahve arada kaldık.
<laughs>
Ölüm mü sıtma mı? Birini seç.
Ölüm ya.
Sol. Sol o zaman. Şimdi bekle burada. Şurada lan. Kafes gel gel.
Ee, Aha. Diğer taraftakine bakıyorum.
Aa! Kaves! Ölüyorum.
Geliyorum. Biri nak, biri nak.
Tamam. İdare et kanka, bekle. Geldim.
Replicator on its way down.
Kanka alt, arkanda da var.
One minute. Rings nearby.
Kanka bak arkadaki sıkıyor. Korun bak ben bunu şimdi.
Just giving my shields a recharge.
Bak.
Kanka yine arada kaldık.
Allah Allah.
Hay kodumun oğlu seni ya. Canımın haline bak.
Biri öldü.
Gel Q.
Allah Allah.
Tara tara. Heh.
Ram ne oldu orası?
E abi ama salın artık ya.
Got to use a Phoenix kit.
Heat shield atıyorum. Öleceğiz.
Peki.
Evac tower'ları varsa al.
Göremedim ama. Dur bakayım. Var.
Bas. Bas uçur bizi.
Yo, gel, gel, gel. Yine savaş var kanka.
Davaşma geç köşe.
Burada da adamlar var ha. Ananı.
Arkalan arka çatı a- kodumun oğulları. Ne geziyorsunuz orada?
Hala ne bekliyorsunuz siz orada ya?
Hay gerizekalı çocukları size. Oğlum önümüzde. Önümüzde de var.
Ya bak.
Dalacağım kafes ona.
Dur, batarya yeniliyorum. Vurdum biraz.
Kırık mı?
Yok kırılamadı. Dur arkalayacağım biraz.
Kırık.
Arkadaşı bak ha. Arama arkadaş öyle.
Şu an o kadar kanserim ki kanka. Hiç sorma.
Zaten bunların ya.
Arkam adam. Bas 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 overrate'e bas.
Açım.
Arkadaşı burada.
Geliyorum.
Kırık. Ay a**ınıza koyayım sizin.
Ne oluyor? Kanka ama bak arka anasını s- yeter artık ya.
Kanka daha ne yapayım ki ya? Daha ne yapak kanka ya? Böyle beleşe konma yok kanka ya. Bu çocuğu seni.
Evet.
Öf. Yok kan böyle bir şey yok daha ne, ne oynayacağız koyayım yani direkt altı F dört.